Arabanın içi ana baba günü.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar abi.
Evlatlarınızı bir rica ederim.
Abi kasabaya hasta götürmüşlerdi. Onlara gittik, biraz geç kalma götürdük.
Ona bir üfleyin beyefendi.
Öyle değil.
Uzun üfleyeceksin, balon şişirir gibi.
Yavaş yavaş.
Ne izin belgeniz yok? Dördünüzün mü?
Yani
Ha?
yok.
Oradan al da gel kimliğini de. İzin belgeniz yok. Arkadaşlar sana eve mi geçiyordunuz?
Nasıl? Eline verdin ya böyle. Oradan buraya geldim işte.
Tamam ben tamam hatırlamadım.
Düzce'de mi oturuyorsunuz?
Evet.
Ne iş yapıyorsunuz?
İnşaat.
İnşaat. Şu dörtleri yakar mısın? Diğer arkadaşlar da mı inşaat işi yapıyor?
Üç inşaatçı yapıyor.
Üçü de inşaat. İzin belgesi çıkmak biliyorsunuz yasak.
Komiserim ama biz ben hastaneye gündüz bir hasta vardı.
Evet.
Baktık biraz çok yanlış.
Hasta yakını.
Nasıl?
Hasta yakını vardı.
Hasta yakını vardı ama saat dokuz sabah bıraktınız.
Yok çok durduk çok. Normalde erken çıktık.
Hızlı döndük ama hızlı döndük ama yetişemedik.
dokuzdan sonra dört kişi, bir kişi gider, iki kişi gider.
Yok normalde araba gündüz gittik.
Arkadaşımız ya. Çocukluk arkadaşımız.
Bilmem bir altı beş, beş buçuk gibi gittik de.
Hı hı.
Orada hastanın durumu acil, biraz fazla bekledik.
Hangi hastaneye gittiniz?
Kasaba.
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 Kasabaya gittiniz.
Kasabadan geliyor. Daha köyüne gidiyor.
Akgün'de.
Normalde erken de dönebilir de kendimiz biraz durduk orada. Yani. Kendimiz kahvaltı
Tamam, merkeze girmeyin. Çevre yolundan gitseydiniz.
kahvaltı düşünemedik orada.
Otogarın oradan.
Hasta çok hasta.
Geziyorsunuz o zaman siz. Merkezde geziyorsunuz.
Yok gezmiyor. Yok yok samimi söylüyorum gezmiyor. Komiserim benim.
Şundan başlayabilirsin. Doğum tarihi yedi. Şöyle.
Mazluma.
Ramazan.
Tamam. dört yüz altı kırk dört elli. Mehmet Alemdar.